Arkadaşlar bugün size pirinçli ıspanak yaptım. Gerçekten vitamin deposu bir yemek. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün yeni evimden çekim yapıyorum. İlk çekimimi yapacağım burada. Hani aslında köydeki evimde çok farklı değil. O kadar çok benziyor ki ben söylemesem belki de aradaki farkı döndüğüm için anlayacaktınız gerçi. İlk çekimimi buradan çok sağ olsun arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Yapıyorlar. Ondan sonra Hakan Bey öğrenecek. Onunla çekeceğiz inşallah. Şimdilik cesaret edemiyor. Şimdi ben bugün size hem arkadaşlar yeni hem ben bu evde yeniyim. Biraz kolay olsun dedim. Tam da zamanı. Pirinçli ıspanak yapacağım. Bunu çok soran, çok söyleyen oldu gençlerden. İnşallah benim usulümle yapar beğenirsiniz. Şimdi bir başlayayım bakayım. Ölçü vermeye çalıştım. Bu ıspanağımız yarım kiloyu biraz geçik. Aslında 1 kilo aldım ama iyi seçememişim. Biraz acele aldım. Delik yaprakları çok da attım hep. O yüzden yarım kilodan fazla. Artık ona göre ayarlayın. Bu kendim nereye gidersem gideyim köyümün yağını da götürüyorum bu arada. Bir çay bardağı yağımızı koyuyoruz. Bu arada kameramanımın ismi değişti. Ayşe şimdi. Ayşe çekiyor beni. Hadi bakalım Ayşe'cim. Ayşe de başarılı olacak inşallah. Çok istekli. Değil mi Ayşe'm?
Aynen öyle.
<laughs> Hadi bakalım. Bak ortası kötü çıktı. Şimdi bir tane soğanı doğruyoruz. Gelişi güzel. Benim alıştılar artık. Arkadaşlar bıçağımı bile getirdim gelirken. Ha, çeyizlerimi topladım geldim. Bu arada hepinizin bıçağı geliyor. Hepsi hazırlandı. Şimdi arkadaşlar biraz kısayım altını. Elimi yakmadan ses yapıyor. Şimdi bir tane soğanı doğruyoruz. Ben buna soğanla beraber havuç da koyacağım. Ama koymak zorunda mısınız? Hayır. İstiyorsanız koyun. Havuçsuz da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim evimde daha düzenim tam olmadı. Bak bak. <laughs> Bu da alıştı. Hemen <laughs> hocanı gösteriyor. İnşallah tahta kaşıklarımı falan alacağım. Şimdi bu kavrulurken bu yemekte havucu sakın yuvarlak yapmayın bana göre. İnşallah bölünmez. Ben böyle doğruyorum. Bir göstereyim. Havucu böyle elinize çat diye çatlamaması için azıcık önden çıkarın da. Şöyle doğrayayım değil mi? Böyle yakışıyor bakın. Yan yan. Ispanak taşmış tamamen. Ben bu yemeği çok seviyorum. Çok torunuma çok yaptım. Çocuklarıma çok yaptım. Çok güzel bir yemek. Bir tane yeter. Arada süs. Şimdi arkadaşlar ben buna kırmızı biber vardı evde. Onu da koyacağım iki tanecik hemen. İnce kırmızı biberlerle. Oo, çok güzel. Ne var ki?
Şimdi 5 dakika. Ayşe'cim nasıl gidiyor? İlk çekimimiz.
Süper. Süper.
Arkadaşlar Manisa Göl Marmara'dayız bu arada. Eşimin memleketinde. İnanır mısınız? Ve hepinizi yolunuz düşerse beklerim. Bir sazan balığı yapıyorlar burada. Bak o kadar gezmiş bir insanım. Ben öyle bir balık pişirilişini görmedim. Resmen balığa desen çizip pişiriyorlar yani. Hani bayıldım bayıldım yani gerçekten. Bundan emin olun, çıkın çıkın gelin buralara. Hem beni görürsünüz hem balık yersiniz. Şimdi arkadaşlar bu böyle. Şimdi ıspanağını ilave edeceğim. Yani 750 gram falan ıspanağı. Ben ıspanağı bol seviyorum. Eşim pirinci bol seviyor. Ortalayacağız artık. Şimdi bu kadar ıspanağı. Eğer yarım kilodan yapsaydım bir çay bardağı, bir fincan pirinç yeterliydi bana göre. Kalabalıksanız, çoğaltmak istiyorsanız tabii ki ona göre ayar. Ayşe kaçtı. <laughs> 5 dakika mola vereyim de ben bir kendimi toparlayayım. <laughs> Arkadaşlar 1 2 3 demedi. <laughs> Ben de başladım mı başlamadım diye. Şimdi bakın bir kere çevirdim. Göster Ayşe. Siz benim usulle yapın da bakın. Bayılacaklar, bayılacaklar. Şimdi çok ıspanakları öldürmeyin bakın. Bir kere çevirdim. Çünkü pirinç bununla bir çay bardağı. Ayşem gösterdi mi? Bununla bir çay bardağı. Burada yıkanmışı. Şimdi bunu ilave ediyoruz üzerine. Yani eğer çok fazla pişirirseniz ıspanakları pirinç pişene kadar çok fazla vitamin kaybeder. Ölür yani. Bayılır. Ölür kullanmıyoruz. Şimdi kenarda da sıcak suyumuz var. Birazdan da çay yapacağım inşallah. Ha, ne kadar sıcak su koyacaktık. Hadi bakalım, ölçmedim ama ben aşağı yukarı göstereceğim. Üzerine geçene kadar. Ben çok katı sevmiyorum. Mesela öyle iyice katı sevmiyorum yani pilav gibi ama siz ona göre ayarlayın. Bakın işte gözünü üstünü kapattık. Düzledik. Azıcık üstüne çıktı. Hatta çok az daha bak. Bakın pilav demler gibi.
Şimdi tuzunu ilave edeyim. Ayşem tuzu unutuyoruz. İki bacı çek gittik başına. Şimdi arkadaşlar biraz da tuzunu ilave edelim artık bu aşamada. Aslında soğandayken de konulabilir. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Ne yapıyoruz Ayşem? Bekliyoruz.
Bir mola.
Arkadaşlar bu arada ben çok güzel bir soğanlı domatesli ekmek mi?
Domates pidesi.
Domates pidesi olduğunu duydum burada. Gerçekten bilmiyorum ama bilen birisine yaptıracağım, emin olun. Herkesin dilinde. Nermin Hanım domates pidesi yap. Onu size çekeceğim inşallah. Şimdi piştiği zaman geliyoruz. Arkadaşlar ıspanağımız pişti. Pirinçleri pişti mi ıspanak zaten. Bakın bir görüntüsüne. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu biraz öyle bir ayarlayın ki şu kadarcık su kalsın. Yoksa ıspanak bunu çekecektir birazdan. Ne olur biliyor musunuz? Lapa bir pilav gibi olur. Lütfen ona dikkat edin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tabağa koyayım bir görün. Yani burada sunum tabaklarım biraz sıkıntı. Artık ne varsa onunla yapacağız. Gerçekten bu havuçlar da aralarında çocuklar için çok faydalı. Güzel güzel. İnşallah Hakan Bey'imiz de beğenir. Pirincini bol istiyormuş. Bakalım. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Kameramanımız öğrendi. Güzel güzel çekti. Biz bu arada çayımızı yaptık. Hamur yaptıydım. Patlıcanlı böreğimi de yaptım. Pişecek sadece. Ondan sonra yemeğimiz de hazır. Çıkın çıkın gelin valla. Güzel oldu mu Ayşe? Ha?
Harika. Elinize sağlık.
Hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.